Cevdet, aldıysan parayı koy hemen cebine de bir an önce gidelim buradan. Bu saatler hiç tekin olmuyor buraları.
Dur bir saniye Şükran, sayıyorum. Yolda bulsam bile sayacaksın demişler.
Cevdet hadi ya artık. Gören de milyar çektin sanacak.
Tamam tamam. İki ayağımı bir pabuca sokma benim burada.
Her işi de böyle son ana bırakmasan olmuyor değil mi Cevdet? Gündüzler torbaya mı girdi bu saatte para çekiyorsun anlamıyorum ki.
Ben kirayı yarın akşam vereceğim diyor. Ev sahibi tutturdu sabah işe gitmeden alacağım diye. Ben ne yapayım ya?
Hadi hadi yürü gidelim bir an önce evimize.
Yürü baba.
Şükran itekleyip durma ya beni. Nedir bu acelen anlamadım.
Ama olmaz ki, üzerimizde toplu para var Cevdet. Korkuyorum birileri gelip paramızı çalacak diye.
Korkma hayatım korkma. Bak kocam var yanında.
Olmaz.
Tamam yaşlandım biraz ama emekli maaşımı kaptıracak kadar da bunamadım ben.
Aa.
Merak etme sen.
Neydi acele anlamadım ki ya.
Yürü. Çıkar da paraları say.
Oğlum.